Şimdi ikinci bölüme devam edelim. Ee, tamam neyse, ben bu Lord'u bulmaya pek çalışmayacağım galiba. İyindah köyü. İyindah köyü şurada mıydı? Şu muydu? Yok, bu tozlar. İyindah köyü şu muydu lan? Evet, de buradaymış. Gidelim. En son görev deniyorduk. Bir tane gönüllümü alayım, ondan sonra gireyim. Moral bozduracağız ya. <clears throat> Bu arada abone olursanız çok sevinirim. Ee, şimdi bu köylü herhalde değil mi? O köylüdür diye düşünüyorum. Ah, tamam. Gergin görmüş adam. At, at dur at. Tamam, ilişkimiz biraz geriledi. Yapacak bir şey yok. Şimdi Kral Harlos'un yanına tekrar bir varacağım. Acaba İncil'i arvayla mı şey yapsak diyecektim de. Tamam, şimdilik gidiyorum ben. Bir savaş yapalım. Şurada bir grup denk getirebilirsem. Yok, burada grup bulamayacağız gibime geliyor. <clears throat> Hayır lan, hayır. Bir dakika.
Tamam, kelle avcıların varlığı çok iyi oldu. Bu savaşı kolay kazanırız. Ben buradan şeye gideceğim bu arada. Vaegir'in sahillerine gideceğim. Deniz haydutu avlayacağım yani anlayacağınız. Deniz haydutlarına gitmeden ee, süvari elde etmek istiyorum. O yüzden savaşmaya çalışıyorum. Yoksa hemen giderim de. Bu arada orman <laughs> haydutları kelle haydutlarını biçiyor. Yardımıma ihtiyaçları varmış. Ben bunlar bize kolay bir savaş kazandırır diye düşünmüştüm de. Tamam. Şuna baksana. Dört askerler öldü. Şunları yanıma alıyorum. Malzememi alıyorum. Bir iki tane süvari basabilirsem basarım. Hemen gideriz. Bakalım. Bir tane basıyor. Uz. Yok mu etrafta olan bir grup daha? Şimdi gidelim be. Etrafta grup arayısım vardı da vazgeçtim. Hah, yakaladım. Bizim at niye buradan gidiyor? En hızlı yol burası herhalde. Gel lan saldırak hadi. Vur bakayım bir.
Arkadan adamlar yetişene kadar biraz zaman geçti haliyle. Tamam, geri kalanını alın artık. Dur, şuradayken şu puanımı da vereyim. <clears throat> Neye verecektim? Bir tane talimciye ben puan vereyim. Hatta talimciye ben iki puan vereyim. Tamam. Çok güzel oldu. Bir puan daha veriyor. Ee, dur. Eskiye dön. Güce biraz puan vermem lazım. Silah kullanamıyorum çünkü. Şöyle. Bunu da okçuluğa ver ya. Bilmiyorum ki. Önce şunları bir satalım. Burada fiyatlar şu anda pahalı. Bir şey alınmaz gibi duruyor. Ee, tamam. Adamlar Sargot'u kuşatmışlar. Oha. Buna da bir sorayım dedim ama. Kral Ragnar ne oldu burada böyle? <laughs> Şimdi burada bayağı bir vakit geçireceğiz. Savaşalım mı bunlarla? Hadi bir deneme savaşı yapalım. Siz beni bir takip edin bir defa. Bunlar zayıf değiller o kadar. Vurdum. Hem de iyi bir zorluktan vurdum. Bir de bunlar balta malta fırlatıyorlar. Vuruyorlar ya, bak bana vurdular mesela. Hücum edin lan. Tamam, birinin kellesini ben aldım. Ona da iyi vurduğumu düşünüyorum. Yalnız benim atıma ihtiyacım var. Atlıma ihtiyacım var. Yoksa bak biçiyorlar bizim askerleri, gördün mü? Bu yüzden atlıyla gelmek istiyordum. Şunu başa koyuyorum. Satmayacağım bunu. Tamam. Bir yoldaş falan alırsak diye. Hatta şunu da şöyle. Şu üçünü satmayacağım. Tamam, çok güzel. Şimdi savaşabiliriz işte. Moralimiz de çok düşmez bu sayede. Asker saymaz ya. Hmm. Artık savaşırız. Şimdi bu savaşta bir halledelim. Bunlardan aldığımız itemler iyi para da ediyor.
Benim atlarım nerede? Atlar. Sen gidemem bir yere de. Dur. Bu bundan daha pahalı, niye bilmiyorum. Tamam. Bir dakika bekle. Şimdi iki bin yüz seksen şeyimiz var. Hatta şunu da alayım. Tamam mı? Şimdi şu sırayı satmayalım dedik değil mi? Başla. Şimdi bunlar biraz dandik. Geç. Şimdi. Bak fiyatlara bak. Bunlar da dandik. Ama şunlar iyi para ediyordur. Bak şu iki yüz, yüz, iki yüz falan ediyor. İyi yani, fena değil. İki savaşta bin denar kazandık işte. Öyle bakacağız. Bir de Han'a git. Ee, şey var mı diye baktım, yok.
That's a nice head you have on your shoulder.
Bir de şunlarla savaşalım. Canım az, dikkat etmem lazım.
Şöyle yapacağım. Hadi lan. Hadi yatırın şunları da uğraşmayalım daha fazla. Bir tanesi nerede? Şimdi bu bölümü birazdan bitireceğim bu arada. Önce şunun bir şöyle hepsini al ya, neyse. Ben kimle savaştım lan? Çok ilginç. Dur bir savaş daha var o zaman. Bir savaşın bakalım. Benim de canım bayağı az. Lan zırhlı süvarimi öldürdüler oha. Canım az, çok yaklaşırsam ben de yer bunlar.
Neyse, burayı da aldık. Şimdi şöyle bir mesele var. Ben bunların yanındaki üç tane esir var ya. Onlar köylü kadınsa yanıma alacağım. Kelle avcısı, hadi kelle avcısı da olur. <clears throat> Şunları kaçırmak istemiyordum ama bunlarla savaşmayacağım şimdi. Ben bir Svadya'ya gideyim. Biraz asker toplamam lazım. Tamam. Bunu rastgele ver. Çok önemli değil. Bir Kral Arlus'un yanına uğrayalım. Görev veriyor mu ona bir bakalım. Şöyle malları bir elden çıkar. Savaşa girsek bunları alamayacağız. Şurada kitap tüccarı var. Şu kitabı alsak olur aslında. Neyse. Acele etmek istemiyorum. Almayacağım o yüzden. Onu devlet kurmaya karar verdiğim zaman alırım. Biz bir Svadya'ya gidelim. Kral Harlus'a bir soralım. Sonra ee, Kral Harlus şu arada diyor. Hı, tamam. Vergi toplama görevini aldık. Bunu diğer bölümün başında yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.